iki bin yirmi beş yılını uğurluyoruz. iki bin yirmi altı yılını karşılarken olmazsa olmaz çam ağaçlarına da ilgi başladı. Bakalım bir yılbaşı çam ağacını süslemek vatandaşa ne kadara mal oluyor?
Çam ağaçlarımız altmış santimle iki metre elli santim arasında şu an değişmekte. Bunlar lüks modelleri, normal modelleri, ultra lüks modelleri. Fiyatları da iki yüz elli T L'den başlıyor. on beş yirmi bin liraya kadar modeli var. Ultra model olanlar işte kozalaklı, karlı, kar yağdıran vesaire, ona göre fiyatları değişmekte.
Çok çeşidi var, doğru mu?
Tabii şu an on yedi çeşit çam ağacımız var.
Bu çeşitler renk ve boyut olarak mı?
Renkleri, boyutları ve üzerindeki özellikleri. Mesela bazı çam ağaçları ışıklı çam ağaçları, bazıları kozalaklı, bazıları kar yağdırmış şekilde hazır olduğu için. Süsler de elli T L'den başlıyor. iki bin beş yüz üç bin T L'ye kadar da paket süslerimiz var. Ortalama bir çam ağacının ışığı, süsleri, dekoru vesairesiyle beraber bin lira, bin iki yüz lira civarında olabilir. En çok talep bir elli, bir yirmi ve bir seksen modellerine talep var. Genelde ultra lüks olan modelleri iş yerleri, otelleri vesaireleri alıyor. Evlerin de tercih ettiği genelde bir elli çam ağaçları, genelde evlerin tercih ettiği çam ağaçlarıdır. Her sene ilgi tabii ki artıyor ama bir taraftan da ekonomik şartlar nedeniyle bu yıl biraz daha sakin geçeceğe benziyor. Bir de hava şartlarıyla da alakalı. Kar yağmadı malum. Kar falan yağdığında daha romantik, daha otantik olduğu için onun da etkisi olacak herhalde bu sene. yüzde on beş civarında bir yükselti var ama biz geçen seneki fiyatlardan yine vermeye devam edeceğiz.